Bugün e, gerçekten üzerinde durmamız gereken tek bir cümle var. Ama öyle sıradan bir cümle değil. Yani insanın içine işleyen, ruhunda yankı bulan türden.
Evet.
Risale-i Nur külliyatından bir ifade. Adeta böyle varoluşun köklerine dair sarsıcı bir uyarı gibi. Pederine isyan eden ve onu rencide eden insan bozması bir canavardır. İşte bu ifadeyi gelin biraz daha yakından inceleyelim, katmanlarını aralayalım.
Hı hı. Evet. Bu ifade hakikaten ilk duyulduğunda e, sert gelebilir insana. Belki biraz ürkütücü bile.
Kesinlikle.
Ama taşıdığı anlam derinliği, yani üzerinde dikkatle durmayı gerektiriyor. Bu sadece bir ahlak dersi gibi değil, aynı zamanda insanın kendi kökleriyle, hani varoluş sebebiyle kurduğu ilişkinin doğasına dair çok çarpıcı bir tespit aslında.
O zaman hemen başlayalım. İlk kelime peder. Şimdi günlük dilde baba der geçeriz belki. Ama buradaki kasıt sadece biyolojik baba mı yoksa daha fazlası mı var işin içinde?
Çok daha fazlası var. Peder burada evet biyolojik babayı da kapsar ama onun ötesinde bir kökü, bir kaynağı, bir menşei yani bir başlangıç noktasını temsil ediyor.
Hmm.
Varlık sebebimiz olan o ilk ilke, bizi hayata bağlayan temel bağ. Aynı zamanda tabii otoriteyi, e, geleneği, bize aktarılan o mirası da çağrıştırıyor. Yani peder sadece bir kişi değil de kişinin yaslandığı temel direk gibi. Bu kelimede ciddi bir varoluşsal ağırlık var.
<laughs> Anlıyorum, anlıyorum. Peki ya isyan? Şimdi bu kelime genelde bir başkaldırı, hani kurallara uymama gibi anlaşılır. Burada nasıl bir anlam katmanı var?
<laughs> Buradaki isyan e, basit bir itaatsizlikten çok daha derin bir şey. Yani o köke, o kaynağa, az önce bahsettiğimiz pederin temsil ettiği o temel ilkeye karşı bir başkaldırı bu.
Hmm.
Varoluşsal bir kopuşu, belki bir tür nankörlüğü de ifade ediyor. Sadece bir otoriteyi reddetmek değil yani, aynı zamanda o kökten beslenmeyi reddetmek, o bağın kutsallığını, değerini hiçe saymak anlamına geliyor. Yıkıcı bir eylem bu. Temelini dinamitlemek gibi bir şey.
Çok çarpıcı. Peki rencide etmek ifadesi kulağa incitmek gibi geliyor ama isyanla yan yana gelince sanki anlamı daha da ağırlaşıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Rencide etmek, burada onuru kırmak demek, saygınlığı lekelemek, o kutsal kabul edilen bağı yani manevi olarak yaralamak demek.
Yani fiziksel değil de daha çok ruhta açılan yara gibi.
Aynen öyle. Fiziksel darbeden çok daha derin. Pederin temsil ettiği o değere, o makama, o köke yönelik bir hürmetsizlik, bir tür hakaret aslında.
Bu eylem, ilişkinin tam kalbine saplanan bir hançer gibi. Saygıyı, sevgiyi yok ediyor.
Ve şimdi ifadenin belki de en sarsıcı, en ağır kısmına geliyoruz. İnsan bozması. Bu ne demek tam olarak? İnsanlıktan çıkmak. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
İnsan bozması şey, insanın adeta fabrika ayarlarından sapması, yani fıtratının, doğasının dışına çıkması demek.
Hmm.
İnsanı insan yapan o temel değerlerden, hani şefkatten, merhametten, vefadan uzaklaşarak özünü kaybetmesi durumu. Pederine isyan etmek ve onu rencide etmek o kadar temel bir ahlaki ve varoluşsal sapma ki kişiyi adeta insan tanımının dışına itiyor. Yani doğal olmayan, bozulmuş bir yapıya işaret ediyor.
Anladım. Son olarak da canavar benzetmesi. Neden bu kadar sert bir ifade kullanılmış? Yani canavar kelimesiyle ne vurgulanıyor? Yapılan eylemin sonucunun korkunçluğu mu?
Tam olarak bu. Canavar kelimesi doğallıktan, normalden, fıtrattan tamamen kopmuş, e, yırtıcı, belki de artık kontrol edilemeyen bir varlığı çağrıştırıyor.
Evet.
Kendi köküne, kendi kaynağına, yani o peder dediğimiz şeye bu şekilde davranabilen bir varlığın artık insanlığın temel normlarından, merhamet gibi, şefkat gibi duygulardan ne kadar uzaklaştığını, adeta vahşi yıkıcı bir güce dönüştüğünü ima ediyor.
Yani isyan ve rencide etmenin ulaştığı son nokta bir tür dejenerasyon.
Evet, nihai dejenerasyon noktası. Korkunç sonucu gösteren güçlü bir metafor bu.
O halde cümleyi bir bütün olarak tekrar düşününce, pederine isyan eden ve onu rencide eden insan bozması bir canavardır. Bu ifade köklere saygısızlığın, isyanın sadece basit bir hata olmadığını, insanın kendi özünü tahrip eden, onu insanlıktan çıkaran e, varoluşsal bir çöküş olduğunu söylüyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Köküne ihanet eden aslında kendi varlık zeminini dinamitlemiş oluyor. Bu ifade bu büyük tehlikeye karşı çok güçlü, çok sarsıcı bir uyarı niteliği taşıyor.
Peki, bu ifadedeki peder kavramını bir adım daha genişletsek, sadece biyolojik babamız değil de, mesela bizi biz yapan değerler, hayatımıza yön veren ilkeler, manevi dayanaklarımız, bize yol gösteren o kadim bilgelik, tüm bunları da bir nevi peder sayabilir miyiz acaba?
Çok güzel bir nokta.
Ve onlara karşı bir isyan veya onları rencide etmek acaba sizin için de, yani her birimiz için de bir tür içsel canavarlaşma riskini taşır mı? İşte bu derin düşünceyle sizi baş başa bırakalım.